Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Şubat 2023 yorumuna hoş geldiniz efendim. Klasik hatırlatmamla başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen Oğlaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Peşin peşin söyleyeyim. Gökyüzü tertemiz. Retrolar bitti. Uzun süren Mars retrosu bitti. Merkür retrosu da bitti Ocak ayında. Dolayısıyla Şubat ayı temiz bir ay. Bir başlangıç mı yapacaksınız? Bir girişim mi? İmzalık bir konu mu vesaire. Tam zamanıdır. Yapınız efendim. Bakın bütün yıl böyle geçmeyecek. Bu sene çok fazla retrolar var. Dolayısıyla Şubat ayını değerlendirin. Bir kere bunu bir cebe koyalım. Gelelim devamına. 19 Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda ikinci evinizde olacak ve 11 Şubat itibariyle Merkür de kendisine eşlik edecek. Demek ki 19'una kadar odağınız ikinci ev konularında, yani parada ve tabii ki bağlantılı olarak kariyerinizde. Evet efendim, böyle bir öz kaynaklarınızı masaya yatırmışsınız. Hesap kitap yapıyorsunuz. Nereye ne harcasam, nereden ne para alsam, ne yapsam etsem. Maddi konular, finansal gündemler dikkat çekiyor. Tabii ki işin içinde Merkür olduğuna göre çözümler geliyor. Bu anlamda gayet keyifli. Ayrıca biliyorsunuz Merkür Ulak, haberci, belki de bazılarınıza bu ay kariyerde güzel haberler de getirebilir. İş görüşmeleri için güzel, kariyerde gelebilecek haberler açısından güzel. Bu anlamda gayet keyifli gözüküyor. Ha bazılarınızın da yatırımsal konuları var sanki. Bir şey alayım, satayım vesaire, bunlar da dikkat çekiyor. Gelelim Dolunay'a. 5 Şubat'ta 16 derece Aslan'da, yani 8. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Demek ki dolunayın ışığı 8. ev konularınızı aydınlatacak. Yani 8. ev konuları ön plana çıkacak. 8. ev deyince aklımıza ilk ne gelir? Para. Efendim bu ay para ayı. Şimdi dolunay diyor ki maddi tablo netleşecek diyor. Yani 5 Şubat civarı maddi konularla ilgili gündemlerinizde bir netleşme var. Maddi tablonuzla ilgili artık soru işareti yok. Bu her şey olabilir. Belki bir borç almayı vermeyi düşünüyorsunuz. Belki beklediğiniz bir zam var. Belki finansal durumlarınızda bir değişiklik olacak. Bunlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Tabii ki 8. ev ortak kazanımları da anlatır. Eşle, aileyle, ortaklarla vesaire orada bir şeyler netleşebilir. Kredi kartları, krediler, borçlar, vergi, nafaka, sigorta, miras ve benzeri konularda da bir şeyler netleşiyor olabilir. Maddi çözümler olabilir. Finansal konularda nasıl bir yol izleyebileceğinizi artık Biliyor olacaksınız. Tabii ki 8. ev sağlıkla da ilgilidir. Aman sağlığa dolunay zamanı biraz dikkat sevgili yükselen oğlaklar. Gelelim 19 Şubat itibariyle Güneş balığa 3. evinize giriş yapacak. Bu da demek oluyor ki 19 Şubat itibariyle 3. ev konuları ön plana çıkıyor. Tabii ki 3. evin konuları bir hayli geniş olduğuna göre örneklerle gideceğim ama her şeyden önce 19'undan sonra şu zihniniz hiç susmaz. Planlar, kararlar, fikirler, iletişiminiz, belki birilerine bir şeyler danışıyorsunuz. Tabii ki 3. ev deyince aklımıza kardeşler, yakın akrabalar, yakın çevremiz gelir. Onlarla gündemler, onlardan gelebilecek haberler, bunlar dikkat çekecektir. 3. ev eğitimler evi. Bazılarınızın eğitimlik konuları olabilir. Belki bir kurs, sınav vesaire eğitimsel bir konu. Üçüncü ev tabii ki sözleşmeler, imzalar. Belki imzalık konular, bunlarla ilgili haberler, değil mi? Ticari konularınız varsa, ortaklıklarınız varsa orada bir hareketlenme olabilir. Bu anlamda güzel olabilir. Belki kısa bir seyahat gündeme gelebilir. Ve tabii ki aracınızla ilgili bazı konular olabilir açıkçası. Evet, ay boyu Mars İkizler Burcu'nda. Belki diyeceksiniz yine mi? Evet, yine. Ama bu sefer retro değil. <laughs> Yani bu çok önemli bir detay. Artık Mars retrosu yok, o bitti. Ama yine de Mars İkizler Burcu'nda 6. evinizde. Demek ki bu ayda mücadeleniz 6. ev konularında. Yani her şeyden önce iş ortamında, kariyerde, iş ilişkilerinde, işle ilgili gündemler, bunlar dikkat çekiyor. Belki bazılarınız iş arıyor, bazılarınız iş ortamında bir şeyleri halletmeye çalışıyor. İşler çok yoğun. Yani bunlar dikkat çekiyor. Tabii işin içinde Mars var. Aman sakın gerilmeyin ha. İş arkadaşlarınızla falan sakin olun. Bu konuda dikkatli olun. Onu söylemek isterim. Tabii ki 6. ev iş evi ama hani siz çalışmıyor da olabilirsiniz. Bu bağlamda orası günlük rutinleri de anlattığına göre belki de günlük rutinlerde deli gibi her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Angaryalar önünüze geliyor. Yani bu anlamda da çalışabilir. 6. ev sağlık evidir. Mars da sağlıkla ilgili bir gezegendir. Sağlığınıza dikkat edin. O konuda uyarayım. 6. ev ev hayvanlarımız. Camı çerçeveyi kapayın, hayvanlarınıza dikkat edin. Aman başlarına bir şey gelmesin. Hayvanlarla ilgili bir gündem olabilir. Evet sevgili yükselen oğlaklar. Demek ki kariyer ve finansal konularla ilgili önemli bir ay, onu anladık. Onun dışında gökyüzü temiz, onu da anladık. Ve sırada ne var? Satürn var. Yönetici gezegeniniz Satürn artık Mart itibariyle Balık burcuna 3. evinize giriş yapacak. Bu da yepyeni bir Satürn döngüsü demek. Bununla ilgili yeni bir yayın çekeceğim ve bu yayının inşallah sonuna ekleyeceğim.
Çok yakında kanalda izleyebileceksiniz. Ama çok da merak ediyorsanız 2023 genel öngörülerde de Satürn balık döngüsünden bahsettim. Orada yükselen oğlağa göre izleyebilirsiniz ama çok daha fazlası ve detayı çok yakında Satürn balık videosunda. Evet sevgili yükselen oğlaklar, izlediğiniz için müteşekkirim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.